1. Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa 123 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 123. Yakın çağda Avrupa'da ihtilaller yaşanmasının nedenleri neler olabilir? Cevap: Yakın çağda hümanizm gibi akımların etkisiyle insanların kendi özgürlüklerine, yaşam mücadelelerine olan bilinçlerinin artmasıdır. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkmasına neden olan gelişmeler nelerdir? Cevap: Halkın krallık rejiminde ezilmesi, mutlakiyet yönetimi, demokrasi özlemi. Fransızlar da çevre ülkelerdeki demokrasi anlayışına özendi. Dönemin aydınları Voltaire, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi isimler halkla demokrasi fikirlerini paylaştı. Bu da halka tesir etti. Halk sürekli çalışıp ezilirken dönemin Fransa'sında soylular ve rahipler geniş imtiyazlara sahip olması. Sürekli artan ağır vergiler. Fransız İhtilali'nin başarılı olmasından sonra Avrupa ve dünyada mutlak egemenlik ile yönetilen imparatorlukların güç kaybedeceği belli olmuştur. 1. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa 123 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.